Zafer Partisi Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden istediği sonucu rakamsal olarak alamamıştır. Partimiz bir milyon beş yüz yirmi dokuz bin yüz on dokuz oyla yüzde iki nokta ikide kaldı. Bazı iktidar çevrelerinde Zafer Partisi bizden bakanlık istedi diye, e, yorumlar yapıldı. Ne istememizi bekliyordunuz? Yeni bir hükümetin kurulması sürecinde bizden destek istiyorsunuz da biz sizden ne isteyecektik? Eğer bu süreçte elimiz kolumuz adeta bağlanmasaydı, bunun altını özellikle çiziyorum değerli basın mensupları, son üç buçuk günde protokolün imzalanmasından sonra da Millet İttifakı içindeki belirli müdahalelerden dolayı Zafer Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na verebileceği destek konusunda elimiz kolumuz bağlanmıştır. Eğer elimiz kolumuz bağlanmasaydı etkimiz çok daha yüksek olurdu. Eğer, e, Cumhuriyet Halk Partisi ile imzalamış olduğumuz protokolda ortaya konulan hususlar bundan üç ay önce ortaya konulsaydı ve, e, Zafer Partisi'nin seçimlerden sonra Kemal Bey'in kazanması durumunda Türk siyasetinde oynayacağı rol, e, açık yüreklilikle ortaya konulsaydı, bazı Millet İttifakı paydaşlarının Kemal Bey'i ağır baskı altına alma girişimleri olmasaydı, yani hiçbir faydaları yoktu bence ama keşke Kemal Bey'e zarar vermeselerdi, sonuç çok daha farklı olurdu. Biz, e, Kemal Bey'le Türkiye'yi nasıl yöneteceğimizi ve Zafer Partisi'nin bu yönetiminde hangi, e, görevleri üstleneceği konusunda kapsamlı değerlendirmeler yaptık. Bazı konularda, e, anlaştık ve el sıkıştık. Bazılarının içeriğinin belirli, birlikte belirlenmesi konusunda da konuştuk ve anlaştık. Bunların bir bölümünü de en önemli bölümlerinde yazılı hale getirdik. Evet. Ama şu bu bakanlık, bu bakanlık diye size burada bir bilgi vermem şık da olmaz, doğru da olmaz. Ama, e, Kemal Bey devletten gelen ve devlet deneyimi olan bir, e, eski bürokrat olarak devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini ve kimlerle nasıl yönetileceğini de biliyor.